Merhaba, opus 02 YouTube kanalında matematik derslerimize polinomların ikincisiyle devam ediyoruz. Bu dersimizde polinomlarda bölme işlemine bakacağız. Hem normal standart bölme işlemine bakacağız hem de bölme işlemi yapmadan nasıl kalansız sonuca ulaşılır bunu inceleyeceğiz. Standart bir bölme işlemi tanımlayacak olursak Px'in Qx'e bölümünden bölüm Bx, kalansa Kx olsun. Burada en klasik bölme işlemini yapıyoruz aslında. Ne demek bu? Px eşittir Qx çarpı Bx artı Kx şeklinde yazılabilir. Fakat normalde biz mesela deriz ki 7'yi 2'ye böldüğümüzde işte içinde 3 sefer var. Ondan sonra kalanımız 1 deriz. Fakat burada işin içine polinomlar girince bu küçüklük büyüklük ilişkisini neyle ifade edeceğiz? Dereceyle. Yani burada bu bölme işlemi tanımlayabilmemiz için o zaman derece Px büyük eşit olmalı kime? Derece Qx'e. Ayrıca bölme işlemini tamamlayabilmek için derece Kx'in o zaman küçük olması gerekiyor derece Qx'ten. Özel bir durum olarak Kx'i 0 bulursak o zaman ne olacaktır? Px eşittir Qx çarpı Bx olacaktır. Yani kalanı 0 olan bir işlemde biz ne söyleyebiliyorduk? Biri diğerinin katı olacaktır diyebiliriz. Bölme işlemi yapmadan kalan nasıl bulunur? Gelin bir de buna bakalım. Px polinomunun ax artı b ile bölümünden kalan aranıyorsa eğer, burada bölen ifadeyi götürüp sıfıra eşitleyip x'in yine bir köküne ulaşmam gerekiyor. Yani ne yapacağız? O zaman ax artı b eşittir 0. Buradan ne gelecektir? X eşittir eksi b bölü a. Bu bulduğumuz ifadeyi kimi bölüyorsak orada x yerine yazmamız gerekiyor. Dikkat! Sadece x yerine bu ifadeyi yazmalıyız. Yani burada alacağız o zaman bu ifadeyi götürüp burada yazarsak p eksi b bölü a ifadesinde götürüp yerine yazdığımda bulacağımız sonuç bize kalanı verecektir. Peki bu ne demek mi? Gelin bir de buna bakalım o zaman. Px dediğimiz şey eğer ax artı b'ye bölünüyorsa ve buradaki bir bölümde bx olsun. Kalanımız da yine kx olsun. Burada yaptığımız işlemde burayı x yerine götürüp eksi b bölü a yazdığımızda burası komple ne olacaktır? Sıfırlanacaktır ve biz doğrudan kime ulaşacağız? Kx'e.
Madem bölme işlemini hatırladık, ayrıca bölme işlemi yapmadan kalanı nasıl bulacağımızı da konuştuğumuza göre o zaman soruları nasıl çözdüğümüzü hatırlamak var. Ne yapıyorduk? Soruyu baştan sona okuyoruz. Önemli yerleri işaretliyoruz ve sonra which. Which'ten kastımız neydi burada? Verilenin ne olduğunu keşfediyorduk, istenilenin ne olduğunu fark ediyorduk ve verilenlerle istenilenleri buluşturuyorduk. Haydi o zaman sorular. 2014 üniversite sınavında karşımıza bu sefer klasik bir bölme işlemi yapmamız gereken polinom sorusu çıkıyor. Haydi bakalım beraber inceleyelim. Px eşittir x kare eksi 3x artı 2 olduğuna göre px eksi 1 artı p3x eksi 3 toplamı x eksi 1 ile bölündüğünde elde edilen bölüm aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilen px polinomunun ifadesi, ayrıca px eksi 1 ile px eksi 3'ün toplamını bulmamız gerekiyor ki x eksi 1 ile bölündüğünde elde edilen bölümü bulabilelim. Burada istenilen bölüm bizim normalde px'i qx'e böldüğümüzde bölüm biliyorsunuz ki burada kalan yer. Kx'i sorsaydı işimiz kolaydı. Bölme işlemini yapmadan doğrudan kalana ulaşabilirdik. Fakat bölüm istendiği için o zaman ne yapmamız gerekiyor? Bizim klasik bir bölme işlemi tanımlamamız gerekiyor. Klasik bölme işlemi tanımlamam için benim önce px eksi 1 ile p3x eksi 3 ifadelerini bulup bunları toplamam gerekiyor. O zaman ilk yapmam gereken şey px eksi 1 ifadesini oluşturmak. P polinomda x gördüğümüz yere x eksi 1'i yerleştirirsek px eksi 1'e ulaşmış oluruz. O halde ne yapacağız? X eksi 1'in parantez karesi eksi 3 çarpı x eksi 1 artı 2 gelecektir. Bunu daha kolay yapabilmek için px'i aslında çarpanlarına ayırarak da ifade edebilirdik. Yani ne olurdu buradan? Bize verilen x kare eksi 3x artı 2 ifadesini x eksi 2 çarpı x eksi 1 şeklinde yazabilirdik. O zaman x eksi 1 eksi 2 çarpı x eksi 1 eksi 1 gibi bir ifade gelmiş olurdu. Ve buradan aradığımız px eksi 1'i x eksi 3 çarpı x eksi 2 olarak ifade edebilirdik. Yani px eksi 1 gerekli düzenlemeleri yaparsak, bunları dağıtırsak yani px eksi 1'i x kare eksi 5x artı 6 olarak bulmuş oluruz. Geldik p3x eksi 3 ifadesine. Yine çarpanlarına ayrılmış haliyle yazarsak sanki daha kolay olacak burada. O halde buradan p3x eksi 3 ifadesini de 9x kare eksi 27x artı 20 şeklinde bulmuş oluruz. Burada aradığımız px eksi 1 artı p3x eksi 3 toplamı olduğuna göre px eksi 1 ile p3x eksi 3'ü toplamamız gerekiyor. Px eksi 1 artı p3x eksi 3 X kare eksi 5x artı 6 ifadesi ile 9x kare eksi 27x artı 20 ifadelerini toplamamız gerektiği anlamına geliyor. İşlemler için ne söylemiştik? Ancak aynı dereceli ifadeleri toplayıp çıkartabiliyorduk. Yani x kare ile 9x kare var. Eksi 5x ile eksi 27x var ve de artı 6 ile artı 20 var. Bunları düzenlersek o zaman aradığımız bu ifadenin toplamının 10x kare eksi 32x artı 26 olduğunu bulmuş oluruz. Fakat işimiz bitmedi. İstediğimiz bu toplamın x eksi 1 ile bölündüğünde elde edilen bölümü bulmaktı. O halde ne yapmamız gerekiyor? 10x kare eksi 32x artı 26 ifadesini x eksi 1'e böleceğiz. Burada yapmamız gereken şey bu bölümde yer alan en büyük dereceliği bölünende yer alan en büyük dereceliğe eşitlemek. O halde elimizde x var ve burada en büyük 10x kare olduğunu görüyorum. X'i ne ile çarparsak 10x kare elde ederiz? 10x ile. Fakat bunu yaptıktan sonra bütün bölümü aynı bu ifadeyle çarpıp bölünenin altına yerleştiriyoruz. Yani ne olacak? 10x kare eksi 10x. Buradaki çıkarma işleminden dolayı burası eksi, burası artıya dönüşmüş oluyor. Ve 10x kareler birbirini götürüyor. Ne kaldı geriye? Eksi 32x artı 10x. Yani eksi 22x artı 26 olmuş oldu. Peki bu sefer ne yapacağız? Yine buradaki x'i buradaki eksi 22x'e eşitlemeye çalışacağız. Ne ile çarpmam gerekiyor halde? Eksi 22 ile. Eksi 22 ile çarparsak bunu eksi 22x artı 22 olmuş oldu. Ve yine çıkarma işlemi tanımlıyoruz. Yine buradan ne olacak? Çıkarmadan dolayı burası artıya, burası eksiye dönüşmüş oldu. Eksi 22 artı 22x birbirini götürdü. 26 eksi 22'den burada 4 kaldı. Bölme işlemini tanımlarken demiştik ki kalanın derecesi bölümün derecesinden küçük olursa bölme işlemi biter. Burada sabit bir terim kaldığına göre ve burada birinci dereceden bir ifade varsa bu bölme işlemi burada bitmiş olur. Yani bizim burada o zaman aradığımız bölüm 10x eksi 22'ymiş. Yani aradığımız cevap E şıkkıymış. 2016 üniversite sınavında karşımıza çıkan bu soruda bu sefer bize kalan soruluyor. Yani bölme işlemi yapmadan bir polinomda kalan arayacağız. Gelin bakalım beraber inceleyelim. Px eşittir x küp eksi mx artı 1 olmak üzere px eksi 1 polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan ile px artı 1 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan birbirine eşittir. Buna göre m kaçtır?
Bu soruda bize verilen px polinomunun ifadesi, ayrıca px eksi 1'in x artı 1 ile bölümünden kalan ile px artı 1'in x eksi 1 ile bölümünden kalanı birbirine eşit olduğu bilgisi var. Bunun sonucunda da polinomda yer alan m katsayısının kaç olduğu sorulmuş. O halde bize verilenleri gelin tanımlayalım. İlk ifade şuydu. Px eksi 1'in x artı 1 ile bölümünden kalan diyor. Burada bölen x artı 1 olduğu için bunu götürüp kime eşitliyorum? 0'a. Ve buradan x'i kaç buluyorum? Eksi 1. Bulduğum bu x değeri nerede yerine yazacaktım? Bölünen polinomda. Yani px eksi 1'de. O halde buradan ne gelir? P eksi 1 eksi 1'den aradığım sonuç p eksi 2'ymiş. Peki aynı şekilde şuna bakalım. Px artı 1'in x eksi 1'e bölümünden kalandan bahsediliyor. O zaman burada yine bölen bu olduğuna göre bunu götürüp 0'a eşitlersem x'i ne bulmuş olduk? 1. Bunu götürüp yine nerede yerine yazacağız? Bölünen polinomda, yani px artı 1'de. O halde p1 artı p1'den bunda p2 olduğunu bulmuş olduk. P eksi 2 ile P2 ifadelerinin birbirine eşit olduğu söylenmiş. O zaman şunu söyleyebiliriz. P eksi 2 eşittir P2. Çünkü kalanları birbirine eşittir denmişti. Bu bilgileri götürüp bize verilen şu Px polinomda yerine yerleştirirsek. O zaman P eksi 2 oluşturabilmek için x yerine ne yazmalıyız? Eksi 2. P eksi 2 değerim ne geldi buradan? Eksi 2'nin küpü eksi m çarpı eksi 2 artı 1. Bunu düzenlersek ne gelir peki? Eksi 8 artı 2m artı 1. Yani p eksi 2'yi kaç bulmuş olduk buradan? Eksi 7 artı 2m. Aynı şekilde bir de P2 oluşturursak bu sefer x yerine ne yazmalıyız? 2. P2 dediğimiz ifade ne gelecektir bu sefer? 2'nin küpü eksi 2m artı 1. Yani buradan da 9 eksi 2m. Bize verilen bilgiye göre p eksi 2 ile P2 ifadeleri birbirine eşit olmalıydı. O halde ne yapmamız gerekiyor? Eksi 7 artı 2m ile 9 eksi 2m birbirine eşitlemeliyim. O halde buradan 4m eşittir 16 ve m eşittir 4 olacaktır. Yani aradığımız cevap B şıkkıymış. 2015 üniversite sınavında karşımıza çıkan bu polinom sorusu yine bir bölme sorusu. Yine aslında bir kalan teoremi uygulayacağız. Fakat bu sefer bölen birinci dereceden değil de ikinci dereceden. Gelin beraber inceleyelim. Baş katsayısı 1 olan 3. dereceden px polinomu x kare artı 4 ile kalansız bölünebilmektedir. P2x polinomunun 2x eksi 3 ile bölümünden elde edilen kalan 52'dir. Buna göre P2 değeri kaçtır?
Burada yine bize çok önemli bazı bilgiler verilmiş. Baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir px polinomumuz olması gerekiyormuş. Ayrıca x kare artı 4 ile kalansız bölünebilmekteymiş. Keza p2x polinomunun 2x eksi 3 ile bölümünden elde edilen kalansa 52 olarak tanımlanmış. Buna karşılıksa p2 sorulmuş. O halde bizim neyi bulmamız gerekiyor? Px polinomunu. Bunu bulabilmek için de bu verilenleri götürüp tanımlamalıyız. Px polinomunun x kare artı 4 ile kalansız bölündüğünü biliyoruz. O zaman px 3. dereceden bir polinomsa k çarpı x kare artı 4 çarpı ax artı b şeklinde ifade edebiliriz. Fakat burada bize şöyle bir bilgi daha verilmişti. Baş katsayısı 1. Yani o zaman k dediğim şey burada 1 olmak zorunda ve a dediğim şey 1 olmak zorunda ki bu ifadeleri çarptığımda gelecek x küp değerinin önündeki katsayım 1 olsun. Yani k'yı ve a'yı koymadan da biz aslında bunu tanımlayabilirdik. Ayrıca şu ikinci kısımda verilene bir bakalım. P2x polinomunun 2x eksi 3 ile bölümden elde edilen kalan 52'dir demişti. Ne yapıyorduk burada? Bize verilen ifadedeki böleni götürüp 0'a eşitleyip x'i buluyorduk. Buna karşılık da bu ifadeyi götürüp bölünende yerine yazıyorduk. 2x eksi 3'ü götürüp 0'a eşitlersek x değeri buradan 3 bölü 2 gelir. Bunu nerede yerine yazacağız? P2x'e, çünkü bu polinom bunu bölüyordu. P'de x gördüğümüz yere 3 bölü 2'yi yerleştirirsek sonucu 52 eşitlememiz gerek. Çünkü kalan 52'dir diye ifade edilmişti. O halde buradan P3'ün 52 olduğunu bulmuş olduk. Bu bilgiyi götürüp buradaki Px'te kullanırsak eğer x yerine 3 yazarsak P3'ü elde etmiş oluruz. P3 eşittir o zaman 3'ün karesi artı 4 çarpı 3 artı B'nin de 52 eşit olması gerekir. Buradan gerekli düzenlemeleri yaparsak 3 artı B ifadesinin 4'e eşit olması gerekir ve buradan B'yi 1 olarak bulmuş oluruz. Yani bizim aradığımız Px polinomu tekrar B'yi götürüp burada yerine yerleştirdiğimizde elde edeceğimiz Px eşittir x kare artı 4 çarpı x artı 1'miş. Aradığımız şey P2 değeriydi. Götürüp o zaman bu polinomda bu sefer ne yapmamız gerekiyor? X yerine 2'yi yerleştirmeliyiz. O halde P2 eşittir 2'nin karesi artı 4 çarpı 2 artı 1'den 8 çarpı 3 yani 24'müş aradığımız cevap. Ve geldik bugün neler öğrendik kısmına. Bugün polinomlarda bölme işlemlerine baktık. Hem klasik bölme işlemine hem de bölme işlemi yapmadan nasıl kalana ulaşacağımızı öğrenmiş olduk. Klasik bir bölme işlemi tanımlandığında Px'in Qx'e bölümünü Bx ve kalanı Kx olarak tanımlarsak bu bölme işleminin yapılabilmesi için derece Px'in Qx'in derecesine büyük eşit olması gerekiyordu. Aksi takdirde 2'yi 7'ye bölmek gibi bir şey olur.
Ve bu ondalıklı bir sayı belirtmediği için, bir polinom bölmesi belirttiği için mümkün olmazdı. Ayrıca işlemin bitmesi için derece kx'in derece qx'ten daha küçük olması gerekiyor. Yani tam tersinden bakarsak 7'nin 2'ye bölümünde kalanım nasıl burada bölenden daha küçük olduğunda işlem bitiyorsa burada da aynı şeyi dereceler arasındaki bu dengeyi kurarak yapabiliyoruz. Ayrıca kx ifadesi eğer sıfıra eşitse px doğrudan qx'in bir katıdır ya da qx'e tam bölünüyordur diyebiliriz. Bölme işlemi yapmadan kalan bulma içinse şöyle söylemiştik. Bir px polinomunun ax artı b ile bölümünden kalanı arıyorsak eğer, burada px ifadesi zaten ax artı b'nin bir katı olacağı için buradaki x'i götürüp sıfıra eşitlediğimizde bulduğumuz sonucu px değerine yerleştirdiğimizde burası sıfırlanacağı için biz doğrudan kalana ulaşmış oluyorduk. Ve bunun bir diğer adı da kalan teoremiydi. Bir sonraki dizimizde ikinci dereceden denklemlerle devam ediyoruz. Videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bay bay.